Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın Yemin dizisinde hiç kimseden gizlemeden aşk yaşadıklarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu fotoğraflarda Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın el ele ve sonradan ise Gökberk Demirci'nin Özge Yağız'ı kucaklamasıyla ve dizi setine gitmelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, onların aşkları Özge Yağız'ın Yemin dizisinden ayrıldıktan sonra diyorlar, fakat böyle değil. Gördüğünüz gibi onlar aynı dizide rol aldıkları zaman sevgili olmuşlar ve bunu hiç kimseden gizlememişler arkadaşlar. Fakat evlilik teklifi Gökberk Demirci Özge Yağız'a Yemin dizisinden ayrıldıktan sonra yapmıştır ve bildiğiniz gibi o da kabul etmiş ve inşallah bu yakınlarda düğün diyorlar ve bekliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.